O zaman bu da 16 bence bilmiyorum.
Güzele benziyor ya.
Yalnız bu map de güzele benziyor abi beyler.
Güzel.
Millet paraşütle iniyor lan.
Beyler F6'ya basarsanız paraşütle iniyorsunuz.
F6.
Doğarken, evet, doğarken F6'yı seçin beyler, paraşütle
Ha.
Aa aynen.
iniyorsunuz. Ben paraşütle iniyorum.
Doğmadan yaparsan da. Aşağı ateş ederek mi ineceğiz lan?
Olabilir.
Yo, bildiğin paraşütle indim ben.
O değil de yani.
Şimdi fark ettim ben de.
Ele geçirme değil bu.
Peki bu bomba ne işe yarıyor? Deneyelim.
O ele geçirme değil bu.
Oo, adamların base'ine girdim direkt. Fark etmedim de. Aha, paraşütle iniyorum.
Bak buraya adam geliyor bak. Fatih bak bak bak.
Burayı korumamız lazım herhalde.
Paraşütle inerken kırmızıyla yeri belli oluyor.
Aynen.
Kastı lan benimki. Niye kastı böyle?
Benimki de kasıyor.
Paraşütle inerken kasıyor. Ben onu değiştireceğim.
Yeah, gençler selamünaleyküm. Paraşütle geldim.
Sen ya yapma. Ben niye böyle oyuna başladım ya?
Öldüm. <clears throat> Güzel güzel. F6 iyidir ya. Ortada sniperlaşıyoruz adamla.
Kardeşim bir bırak da adamı vurayım.
3 kişilermiş.
Allah Allah.
C hücum, B
Adamlar vallahi fetiş yapıyorlar ya.
ne gözcü? Silah değiştirme hızı %10 arttı. Mermi doldurma hızı %10 arttı. Can geri kazanımı %10 arttı. Devam eden efekt.
Paraşüt inmek pek mantıklı değil. Adamların içine iniyorsun ya.
Aynen ya. F5 verdim. Lan.
Ben de.
Heh. Çünkü hani direkt adamların içine doğuyorum böyle de. Sürekli ölmeye başladım ben.
Ben ortadan snip kesiyorum.
Ben bıçak atmayı deniyorum. Çatışmayı bıraktım.
Bak.
Bu silah boktan yalnız onu söyleyeyim de.
Yalnız bu Scar var ya, pardon, M10, M110 K1.
Şey varmış lan. Sınıf seçerken en sağdakinde sonar görüşü var.
Ne var mı?
Sonar görüşünü taktığınız zaman adamların yerini görüyorsunuz.
Benim şu an çatışma çok pis ya. Acayip çok kötü.
Evet kardeşim.
Fatih hemen karşında sağda.
Oo, füze yağıyor.
O zaman senin var ya Arda ayar mayar bir şey bozulmuştur. Onu sen.
Şiddetli çatışmalar sürüyor.
Fatih abi açacağım zaten ekran.
Of.
Baksın bir.
Ya Fatih'in çünkü aynı bilgisayar neredeyse ikinizinki de.
O yüzden diyorum ya.
Yani bendeki şey yapmıyor hiçbir zaman.
Fatih abi sende de mi Monster var?
Fanları kendi kendine kapanmıyor.
Benimki
Fatih abi sende
Ben
kapanıyor.
de mi Monster?
kapatsam bile kapanmıyor.
Kapanıyor, videolarda sürekli drop yiyorum onun yüzünden.
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Sende de mi Monster var Fatih abi?
Evet.
Oyunda lag var galiba ya.
Adamlar sonradan ölüyor ya biraz.
Adamlar sonradan ölüyor değil. Ben adamdan kaçmaya çalışıyorum. Adam şey oluyor abi. Kaçamıyorum yani.
Of ya.
Ya ben vuruyorum Allah'a şükür de.
Arda ne yapıyorsun?
Fatih'im çok sabit duruyorum be Fatih.
Ne? Olur.
Tamam. Bir tane piç var biliyor musun Fatih? Hep aynı yere çıkıyor.
İlk drop'umu yedim az önce.
Lan öldük. 8'e 1 gidiyorum.
O asist.
Ben 3'e 6.
O asist, o asist, ona bakma.
Asist, asist zaten abi.
Asist.
Asist söylüyorum.
Ölme değil yani. Bozkurt diye birisi birinci şu an binbaşı. Bir kereliğe mahsus veriyor herhalde ya.
O nasıl beni vurdu oradan ya? Aa, füze atmış.
Vurur abi.
Füze atmış. Aa, ben de atıyorum füze.
Fatih orada adam var la. Ölmediysem.
Evet, füze geliyor, füze geliyor, kaçın.
Niye kaçıyorsun oğlum?
Bize bir şey olmaz.
Uuu, birinin üstüne indirdim direkt.
Helal lan.
Birinin tam üstüne indir.
Ya ben ölmekle bir mermim bitti ya.
O değil, adam önüme geldi.
Ah be, tam vurdum adamı arkadan öldürdü beni ya.
Adam önüme geldi, sıkmadı lan bana.
Yanıma gelip ölecek bir babayı taranıyor. Silahını almak için.
Neredesin?
Aa, bir tane buldum.
Leonardo mu?
Yok. Ben öyle bir şey yapmam oğlum.
Fatih abi, Fatih abi.
Ben tek takılırım. Ben tek tabancayım.
Aa, öldü sandım, ölmemiş.
Ben gerektiği yerde bak baba nereye iniyor.
15 kişiye saldırdım.
Telif,
Ben tabanca
Vurdum, saldırdım.
telif, telif.
Vurdum.
Telif, telif.
Aa, pardon pardon.
<laughs>
Telif telif diyormuş. Ben de diyorum ne diyor bu?
Ya.
Beyler çekilin beyler. Ben o kadar zıtlı şey aldım yok.
Ulan.
Oho, paraşüt. Şey fena
Ya kardeşim bir salın da şu hava saldırısını bir kere yapayım ya.
Heli fena sıkıyor.
Bir de bizim base'in üstüne iniyor adamlar. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Yok abi, bunlar niye ölmüyor ya?
Lan 150 canları var. Niye ölsünler?
Abi ben çok çabuk ölüyorum.
Aa açıldı lan. Dur bir deneyeceğim.
Canın kaç ki senin?
Onlar demek ki daha iyi sıkıyor.
Efendim Fatih abi?
İlk başta 100
Canın kaç ki?
Görmedim ki.
aldı.
Bakmadım daha doğrusu.
Yapamadım.
Galiba.
GG güzel.
Evde bir adam vurma sayısını geçince canın artıyor.
He.
Ne nasıl artıyor canım?
Adam vurdukça.
Ha.
Neyse gençler, bu videoda böyle olsun. Uzun aradan sonra aktifliğimizi gösterelim dedik. Bay bay.